Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere köpeklerimi göstereceğim. İki tane benim elimde yavru yedi aylık köpek var. Birinin er, bir erkek bir dişi. Erkeğin adı Yavuz. Dişinin adı Daisy. Bir tane de babamın dükkan işi aldı. Biz onu daha doğrusu almadık. Sokaktan bulduk. Yaşlı on üç yaşında köpek var. O benim değil. Babam dükkan için buldu sokaktan. Aşağıya. Şurada. Ya ben yukarıdayım. Yüksekte. Bir yirmi metre yükseklikteyim ben. Burada şu ihtiyar. Videoyu kesiyorum. Aşağıya indiğimde göster. Evet, tekrardan merhaba. Bu köpeğimiz dişi olan Daisy hastalık geçirdi. O yüzden biraz boyu kısa. Bu köpeğimiz erkek olan Yavuz. Videoda ufak durabilir. Ama yedi aylık olmasına rağmen çok büyük ve çok güçlü. Bu dediğim gibi ihtiyar. Yavuz hayır. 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 Yavuz hayır. Hayır oğlum. Yavuz Barışçık dokuz kuyruk diyor ya, dokuz şeklinde. Yavuz'un kuyruğu o şekilde gördüğünüz gibi. Videoda ufak durabilir. Daisy'nin kuyruğu yarım hilal. E, bu ihtiyarın kuyruğu hem simit oluyor, hem yarım hilal yapıyor, hem salıyor, hem de dokuz kuyruk da yapıyor. Yavuz ihtiyara şey yapıyor. Bir gün amcam Yavuz'u getiriyordu. Yavuz amcamı sürükledi. Amcam kırk yaşında. Yavuz amcamı sürükledi. Hatta spor salonu bayağı kaslı amcam. Spor salonunda gitti. Sürükledi Yavuz'u. Yavuz, Yavuz'u sür, Yavuz onu sürükledi daha doğrusu. Hatta tutamadı, bıraktı Yavuz'u. Yavuz bütün sokaktaki köpekleri boğdu. Zor aldık. Gör, şey, ufak durabilir videoda. Yavuz ortalama e, yetmiş yetmiş beş santim. Omuz yüksekliği yedi aylık. Daisy yedi aylık. Hastalık geçirdiği için ufak kaldı. altmış altmış beş santim. İhtiyar seksen seksen üç santim ortalama.
Evet, önceki videomda söylediğim gibi biz tarlaya ev yaptırıyoruz. Oraya götüreceğim Daisy ile Yavuz'u. Sivas'tan gelecek enik var, onu kurbanda alacağım. Tarlaya ev yaptırılana kadar bu gördüğünüz büyük büyük babamın, dedemin dükkanında kalacaklar. Akşamları dükkana sokup salıyoruz. Hafta sonları da salıyoruz dükkan gelmediğimiz günler. Köpekleri. O şurada saman şey yapıyorlar. Oradaki atlara, köpeklere ve insanlara havlıyor. İleride önceden video çek, bu videoyu başlatmadan önce video çekiyordum. Onu sildim. Yavuz dışarıdaydı. Zincirini koparttı. iki üç kilometre ötede ee, iki tane Aksaray malaklısı, üç tane de Sivas Kangalı var. Buradan seslerini duyabiliyoruz. Yavuz kokusunu ve sesini duydu. Dışarıda bağladı, zincirini koparttı. Hırslandı. Çok şey yani, annesi babası çoban köpeği. Kurda giden çoban köpeği. Yavuz geninde yani şey annesinden gördüğü için böyle yabancı köpeklere, yabancı insanlara ve kurt, domuzdur, tilkidir, ayrı şeydir, onlara şey oluyor. Burada bazı domuz ve kurt oluyor. Geceleri görüyorlar. Ben de gördüm hatta. Ee, Niğde'den aldım. Biz Niğdeliyiz. Niğde, yani babam, ben, dedem, babaannem falan Niğdeliyiz. On, büyük dedem, onun dedesi, büyük dedemin dedesi falan, babası. Hep Niğde'deniz biz. Sadece annem Kayserili. Ee, Yavuz çok güçlü bir köpek. Niğde'den getirdim. Bizim Niğde'den annesinin babasının çoban köpeği olması sebebi. Aldığım akraba, akrabamızdan aldım ben onu. Yavuz ve Daisy'yi. Kardeş hatta Yavuz ve Daisy ikisi de. Akrabamızdan aldım. Köyde ayı, kurt, domuz, tilki oluyor. Ve koyunu çalan çok insanlar oluyor. O yüzden çobanlık olarak ben bir aylıkken aldım bunları. O yüzden bu şekilde çobanlık içgüdüsü var.
Otursa çok asaletli gözüküyor Yavuz ve Daisy. Burası yoktu normalde. İhtiyar e, burada yatıyor. Güneş geldiği için böyle köpük saç ve dolap şeyleriyle kapattık orayı. Biz hurdacıyız hatta. De, dediysem onu şey yaptım. Ee, tarla, tarlada bizim tarlamız olduğunu söyledim. Ev yapılacak oraya. Orada dediğim gibi önümüzdeki videolarda tarlanın başlangıç ve bitiş şeylerini göreceksiniz videolarda. Oradaki besleyeceğim hayvanlar. Sivas'tan gelen köpek. Adı belirli değil daha. Yavuz, Daisy. Ondan sonra tavuk, ördek, horoz, civciv, kedi. Belki tavşan besleyebilirim. Belli değil. Belki koyun. Belki de keçi ya da inek de besleyebiliriz. Onlar belli değil. Onları da göreceksiniz videolarım, videolarımda. Ee, biz köpeklerimizi bu şekilde besliyoruz. Onu anlatacağım. Benim beslediğim şekilde çiğ et veriyorsanız köpeğinize çiğ et, sü, e, süt ve çiğ yumurta köpeği parazit yapar. O yüzden biz düzen, e, arada bir yani yemeklerinde çiğ et, çiğ yumurta ve çiğ, e, çiğ süt olduğu için biz düzenli bir şekilde parazitini veriyoruz. E, köpeklerin yemeği şu şekilde. Dananın e, büyük ilikli eti oluyor. Kemi, e, e, kemik işte et de diyorum. Kuzu yağı, kuzu ciğeri, kuzu pirzola, e, akciğer, kuzu akciğeri, kuzu karaciğeri, kuzu böbreği, tavuk sırtı, tavuk boynu, bir de tavuğun kanat ucu var ondan. Onları kaynatıyoruz. Ee, kemik suyu. Sonra hmm, neydi onun adı? Süt bir paket, iki paket yoğurt. Dokuz, e, üç tane köpek olduğu için bir, bir tanesine üç tane yumurta düşüyor. Üç köy yumurtası veriyoruz kabuklu. Dokuz yumurta. Ondan sonra dilimlenmiş çiğ karaciğer bir de artıdan. Hem pişiriyoruz, pişirerek veriyoruz hem de çiğ veriyoruz. Altı paket makarna, pirinç, bulgur, ondan sonra ekmek, ee, Arpa unu, salatalık, e, kabak, domates, brokoli, karnabahar, pul biber, tatlı biber, acı biber, e, bunlar parazit hapı, şey takviye olarak parazit hapı, vitaminler, ondan sonra kas ve kemik eklemleri için ondan, o haplardan. Yani bu kadar. Aklıma gelen olursa söylerim. Arkadaşlar şurada bir şey gördüm. Sizce bu ne? Kene mi? Bak, bakın. Şuradaki şey. Kene mi? Ee, böcek mi ya da taş mı? Ben kene diyorum buna. Sizce nedir? Yorumlara yazarsınız. Ufaltayım. E bir de şurada e, arı kovanı var. Eşek arısı. Beni ufakken çok soktuğu için arılar. Arı fobim oldu. Arılardan korkuyorum biraz yani. Çok soktu beni arı. Yani bu şekilde. Şurada göstereyim size. Dere var. Lağım şeyi. Karşımızda marangozlar, sucular. Şurada bir daha hurdacı. Amcamın dükkanı bu. Bize bir çalışan, bizim dükkanda bir çalışan Yunus amcam var. Bir de Vedat amcam var. O dükkan Vedat amcam erkek eni Yavuz'u kaçtı. Yani dayanamayıp bırakan Yunus amcam. Onlar yani. Bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.